Hadi gelin birlikte Lilo ve Stiç'in Londra galasına gidelim. Lilo ve Stitch benim en sevdiğim Disney filmlerinden biri ve live action uyarlaması için çok heyecanlıyım. Önce dünyanın başka yerlerinden gelen influencerlarla buluşup etkinlik alanına geçiyoruz. Lilo ve Stitch Hawaii'de geçtiği için her şey tropik temaya uygun hazırlanmış. Girişte Stitch'le surf yaptıktan sonra burada halı pozumu veriyorum. Normalde dress code ada şıklığıydı ama ben biraz risk alıp Stitch'in geldiği Tro gezegeninden ilhamla geceye hazırlandım. Atıştırmalıklar, içecekler ve Stitch'le biraz eğlendikten sonra filme geçiyoruz. Bilmeyenler için film pek arkadaşı olmayan küçük Lilo'nun arkadaş dileğinin ardından Stitch adındaki uzaylıyla tanışmasını ve sonrasında yaşananları anlatıyor. Çizgi filmi gerçekten izlediğim en komik filmlerden biriydi. Live action olunca bu komediye bir de hikayenin hüznü eklenmiş. Filmde o kadar çok ağladım ve güldüm ki oyuncular tek kelimeyle inanılmazdı. Lilo ve Nani muhteşemdi. Film olabildiğince aslına sadık. Yapılan değişiklikler de bence hikayeye çok güzel hizmet ediyordu. Bakın çok güzeldi. Gerçekten o kadar güzeldi ki. Lilo'nun yalnızlığını, Nani'nin yaşadığı zorlukları, Stitch'in vahşi yönünü çok iyi anlatıyordu. Film ülkemizde 23 Mayıs'ta vizyona giriyor. Tekrar izlemek için sabırsızlanıyorum. O zaman Mega Nala Quista!